Ben gözlerin hiç yaşarmadığı, yüreklerin hoplamadığı devri idrak ettim. Allah için, Resulullah için günahlarına ağlayan insanları görmediğim zamanlar çok oldu. Üzülürdüm, halimiz ne olacak diye. Teessürümden çok defa iki büklüm olurdum. Bir sahabe özlemiyle böyle insanımız arasında dolaşıp onların çehrelerini aradığım günlerde aynı zamanda hıçkırıkları içinde boğulmuş, gözyaşlarını ceyhun etmiş insanları da arardım. Aşk ve heyecanımızı onlara borçluyuz. Onları gördükçe yüreklerimizde diri olarak yaşama imkan ve fırsatını bulacağız. Eğer beni Mevlana İkbal'in ulaştığı o noktaya götürseler, ben elimdeki bardakta ve kasede günahını ağlamış insanların gözyaşlarıyla giderim oraya. Ya Resulallah, bundan daha az insana takdim edeceğim. Sahabi aşk ve heyecan insanıydı. Yürek ve gönül insanıydı. Onların avantajlı yanları vardı. Ona karşılık sizin talihsizce bir yanınız var. Sahabinin önünde Resul-i Ekrem vardı. Sizlerin önünü de biz aldık. Bu noktadan siz talihsiz, onlar da talihsiz. Sahabe-i kiram heyecanlıydı. Heyecan, aşk, yürekteki sızı insanın inancı ölçüsündedir. İnançta derinleştikçe derinleşmiş, derinleştikçe derinleşmiş, her biri bir umman haline gelmiş. Cenab-ı Hakk'ı görüyor gibi davranıyorlar. Ödleri kopuyordu. Allah'tan ödleri kopuyordu. Ve inşallah başlamış bu çığırda sahabinin gölgesi, sahabinin arkasındaki safları işgal edecek yepyeni bir nesil bu mevzuda benim anlattığım ve anlatacağım şeylerden pratik olarak fiili size daha parlak, daha müessir misaller verecek ve gerçek sahabi ruhunu size intikal ettirecektir. Şimdiden onlar ufukta belirmeye başlamışlardır. Her gün hem kemmi hem keyfi planda çoğalmakta ve işlerimizi itminan ve fer vermektedirler. Yüreklerimize, iradelerimize fer vermektedirler. İnşallah bir gün bütünüyle onları görecek ve sahabinin aşkının, heyecanının ne demek olduğunu öğreneceksiniz.